Ayşe Hanım, Cafer orada. Arkadaşlar kuşçuya geldik. Hoş bulduk Mehmet Usta, nasılsın?
Sağ ol Kerem Usta, siz nasılsınız?
İyi misin?
Cafer.
İyisiniz?
Kuşumuzu ayırdın mı?
Ayırdık, kuşumuz hazır.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Arkadaşlar Mehmet Usta'yı tanıyalım. Buse ile eğlence. Nin babası.
Evet, Türkiye eğlencenin babası.
Altta linkini bulabilirsiniz. Bize kuş verecek. Hadi Mehmet Usta ver bakalım kuşumuzu. Gördüğünüz gibi balıklar, kuşlar.
Evet.
<laughs>
Cafer.
Şöyle gidelim.
Gel bakalım. Ha, Cafer bu.
Cafer'i tanıyalım. He,
Cafer'imiz.
Cafer gel bakalım.
güzel mi?
Size.
Heh, geldi bak.
Cafer.
Ayşe teyzesini sevdi.
Nasılsın? Evet, ben Ayşe teyzen. Benimle yaşayacaksın bundan sonra. Hazır mısın benimle yaşamaya? Cafer.
Eline geldiğine göre hazır herhalde değil mi? Alışkın galiba bu.
Evet, evet.
<laughs> Mehmet Usta Cafer'e kafes alalım.
Cafer gel, gitme gel. Ben, benimle yaşayacaksın.
Ne ihtiyacı var başka?
Kafes vereceğiz. Kafesin tüm malzemelerini veririz zaten yanında. Hazırlarız.
Cafer.
Seni de görelim şöyle değil mi?
Tabii.
Evet.
Ee,
Ayşe Hanım kafes seç.
Kafes, Cafer için güzel bir kafes olsun. Ay ben de her yere yakıyorum vallahi ya. Kerem Usta.
Yuvarlak olanlar güzel bence. Sa- altın sarısı mı
Hı hı.
evet.
pembe mi?
Yok, altın sarısını alalım mı?
Tamam.
Pirinç altın sarısı güzel.
Cafer'in kendine de uygun. Oğlum hangisini alalım?
Olur, fark etmez. Cafer'e sor.
Onu Cafer.
Cafer hangisine binersin gireceğin içine?
<laughs> Onu bırakalım, hangisinin üzerine konar sonra alalım.
Olur.
Mehmet Usta bu kaçar mı? Cam açık buldun mu? Kapıyı açık buldun mu?
Ee, şu anda kaçmaz. Ee, Cafer'in kanatlarında biraz zedelenme vardı.
Hı hı.
Ondan dolayı kanatlarına bakım yaptık. Çektik mecbur. Ee, tekrardan kanat çıkacak.
Bir iki he.
Bir on beş yirmi güne kadar kanatları çıkar. Hani şimdi videoda arkadaşlar belki kanatları falan derler.
Tamam. Hmm, olabilir.
Ben de kanatlarını kendiniz kestiniz zannettim.
Sıkıntısı yok sadece.
Evet.
Kanatları olmadığı için bakıyorum
Yok.
Ekibin yeni
kanatlarına da.
Kanatlar altından yerden geliyor. Bir sıkıntısı vardı Cafer'in ufak bir.
Hmm.
hı hı.
Ona bir operasyon yaptık.
Ekibin yeni üyesi arkadaşlar.
Evet bakın Cafer beni sevdi. Cafer nasılsın?
Tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Ben de sevdim onu ya. Cafer.
Cafer bak.
Evet Mehmet Usta.
Hemen hazırlıyorum.
Kerem Usta'ya bak Cafer. Kerem Usta, Kerem Usta, Kerem Usta bak.
Gel. Elime gel hadi Cafer. Gel. Ay baboşum yerim ben seni.
Hadi Kerem Usta de.
<laughs>
Kerem Usta, Kerem Usta. Cafer'i Kerem Usta'ya.
Yakında alışacak. Alışacaksın değil mi? Söylüyor, konuşuyor bir şeyler. Hadi Ayşe ablana git ha.
Evet gel bana gel. Gel Ayşe teyzeye gel.
Ayşe teyzeye git.
Gel. Gel.
Gitmiyor sana.
Yok. Ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Gitmedi Ayşe teyzeye.
Ama en çok benden vakit geçirecek.
<laughs> Hoş geldin bebişim. Nasılsın? Benim bebişim oldun artık. Tamam mı? Anlaştık mı?
O bakayım Kerem üzerine.
Bak ka kafesin de geldi, yeni kafesin.
Hadi Kerem Usta.
Hadi Ayşe Hanım al da koy kafesinin üzerine.
Uçayım mı? Dur bakalım. Gel bana gel gel. Bak geldim gel. Gel.
Mehmet Usta kanal nasıl gidiyor?
Süper.
Buse ile eğlence.
<laughs> Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bakalım abi.
Arkadaşlar altta linkini bulabilirsiniz. Buse'nin.
Bak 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 ben içeri koyup o nereye?
Sevdi mi sevdi?
Cafer içeri girmeyi pek sevmiyor.
Ha, evde gezer artık o da.
Ben içeriye
<laughs>
Bu rengini beğenmemiş olabilir mi?
koyacağım dedim o dışarı.
Öbürünün rengini falan. Öyle kuşların tercihi oluyor mu?
Onu da indirelim. Yok öyle bir şey olmaz. Yok.
Eğer olursa kırmızı istiyorsan kırmızı indirelim.
Tamam o zaman. O da olabilir. Benim için fark etmez.
Bunun boyası bozulmaz.
Bu daha mı iyi?
Deforme olmaz. Evet biraz daha şeylidir yani.
Tamam o zaman bu olsun. Tamam. Balıklarımız ne alemde Ayşem?
Balıklarımız.
Şey yapan var mı?
Ayşe abla buradan şeylere bakalım, Cafer'e, süslere.
Ölen arkada kalan. Evet gel.
Evet bakalım bir kere. Cafer gel sen nasıl süs seçelim sana.
Şuradan bakın e, salıncakları, merdiveni, böyle zilli süsleri. Bir tane salıncak alalım bir kere.
Bir kere bir salıncak alalım.
O mu güzel?
Güzel değil mi?
Şunlardan.
Salıncak olarak bak bu da var.
Şunlar daha iyi. Ha o iyi mesela. Ya da yukarıdaki iyi.
Ha. E, şu, bu mu?
Yo şu saplar daha güzel duruyor değil mi Mehmet Usta? Sen iyi bilirsin bu işi.
Nasıl istersen sen, ikisi de güzel.
Hangisini istiyorsun?
Onu al.
Bunu aldım.
Hı hı.
Bak şu da var salıncak olarak.
O Cafer'e biraz küçük gelir.
Yo yo. Ha, şu iyi.
Ha Cafer e, o gelir.
Şu iyi mi?
Ha, o iyi.
Tamam onu alalım.
Bunu alalım. Başka ne alayım?
Başka neye ihtiyacı var?
Buradan süs alabilirsin.
Al bir şeyler ya beğendiğin şöyle.
Süsü.
Onlarla oynayacak mı?
Evet, onlarla oynayacak.
Tamam yemini falan alalım.
Süsü evden ben kendim de yapabilirim de.
Aynası aynası vardır herhalde.
Olabilir o zaman, istersen doğru. O da olabilir.
He?
Yani süsünü de evde ben kendim de boncuklar var ya yapabilirim de bir tane alayım mı?
İyi tamam tamam.
Almayayım mı?
Al bir tane.
O zaman dur. Şunu kırmızısını alayım o zaman. Pembeyi sever mi ki?
Tamam hadi.
Yeter iki tane herhalde. Daha baş alayım.
Çekim yapıyorum çok uzun olmasın. Acele edersen. Aynaya ihtiyaç var mı Mehmet Usta?
Aynaya ihtiyaç yok. Yani size alıştığı için aynaya şey yapmanız yok.
Tamam bir yerini acıtma dedem düştü mü?
O kanatları daha uygun uçar yani.
Gel Cafer seni oradan bıraktık. Unuttuk mu seni babacığım gel.
Cafer. Bak Cafer.
Geldi arkadaşlar bakın.
Benimle bol bol yaşayacağım. Bir yere gitme gayrı.
Hı hı.
Gel benimsin. He.
<laughs>
Bunlar şimdi böyle asacağız mı şimdi? Asarsanız da şöyle.
Koy onlar içine. Yem de ver Mehmet Usta.
Hemen vereceğim.
Hemen şuraya asacağız değil mi oraya öyle?
Hı hı. Arkadaşlar devamını e, evde konuşuruz. Şu an Cafer'e götüreceğiz eve. Şu an için size veda edelim. Devamı arkası yarın değil mi Cafer?
Evet. Arkasında
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
elleri biraz korunuyordu.